Ne kadar yumuşak. Selpak mendil ne kadar yumuşak. Bu kadar yumuşak. Yumuşak Selpak.
Şimdi Yayla, lezzet testi yapan herkese kurabiye tarifleri kitabı veriyor.
On değişik ülkeden otuz beş değişik kurabiye tarifiyle birbirinden güzel lezzetli kurabiyeler. Yayla lezzet testini yapıp düşüncelerinizi yazın. altı adet amblemle on beş Mart tarihine kadar posta kutusu yüz doksan Konak İzmir adresine postalayın. Yayla kurabiye tarifleri kitabınızı derhal gönderelim. Yayla lezzet testini siz de yapın.